Evet, <clears throat> şimdiki cihazımız X yirmi Plus. Yine bu cihazımızda da şöyle bir alıcımız ve termostatımız mevcut. Ee, alıcımızı bağlantısını yapmak için şu şekilde soket takıyoruz. iki yüz yirmi soketi. Işıklar yanıp söndü. Montajını kombiden gelen kontak uçlarında yine iki dış tarafa bağlıyoruz. Kabloları bağlamak için yine yeşil soketin üst kısımdaki ince bölüme bastırıyoruz. Soket içeriden açılıyor bu şekilde. Termostatımız şu anda kapalı. Ortadaki tuşa basıp çektiğimizde açılıyor. Üst tarafta evin sıcaklığı, alt tarafta ayarlanan sıcaklığı gösteriyor. Şöyle sola ya da sağa çevirdiğimizde derece ayarlaması yapabiliyoruz. Termostatlar bağlantı kurulmuş şekilde gelir. Ee, bağlantı kopacak olursa pil değişiminde ya da pilin bittiğinde kopabilir. Bağlantıyı kurmak için önce cihazımızı, termostatımızı kapatıyoruz. Alıcı üzerinden R P bağlantı tuşuna basılı tutuyoruz. Işık yanıp sönene kadar. Termostatımızı açma kapama düğmesine uzun basıyoruz. D bir ekranı geliyor. D iki, D üç ve sıfır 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 bir modu geldiğinde düğmeyi sağa doğru çeviriyoruz. Bağlantımız kurulmuş oluyor. Cihaz otomatik yaptığında kırmızı lamba şu şekilde sönecektir. Derece tekrar düştüğünde, tekrar sinyal gittiğinde yanacaktır. Teşekkür ederiz.